Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için iki fincan yorumum var yine. Kırmızı ve beyaz fincanım. üç saniye gözlerinizi kapatıp içinizden geçen fincanı aldım kabul ettim deyip niyetlenebilirsiniz. Öncelikle e, kırmızı olan fincandan başlamak istiyorum. Sonrasında hemen peşinden beyaz fincanımı da yorumlayacağım. Kırmızı rengin anlamı ayrıca tutku, aşk, güçtür. Ayrıca enerji çakralarını açar, yüksek enerji yaratır, canlılığı artırır. Her zaman hayatımıza pozitif yansıması vardır. Bakalım gerçekten e, bize bugün pozitif enerjiler verecek mi? Kırmızı renkli fincanı seçenler için yorumlamaya geçiyorum. Yorumlara aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Kazma ya da çapaya benzeyen bir şekil var. Emek verdiğiniz bir ilişkiniz var. Hala devam ediyor. Çok mücadele etmişsiniz. Bu ilişki için birçok şeyden vazgeçtiğiniz görünüyor. Aile, arkadaşlar, sosyal çevre, para, hatta kendi gururun, kendi kişiliğinden bile çok sevmiş ve çok inanmışsın. Şimdi ise kendini sorguladığını görüyorum. Gerçekten doğru mu yaptım? Benim sevdiğim, inandığım, uğrunda mücadele ettiğim kişi bu mu? Siz belki değişmediniz ama çok şey değişmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani birçok şeyin ilişkinize değiştiğini düşünebilirsiniz ya da görebilirsiniz ya da hissedebilirsiniz. Aslında bu ne sizden kaynaklı ne de ondan kaynaklı bir durum değil. Ee, burada bir mezar taşı var. İlişkinize nazar değmiş ya da daha farklı şeyler, kötü enerjilerin açığa çıktığını, yıldızınızın düştüğünü, doğru olanı bile yanlış gördüğünüzü, çok fazla göz önünde yaşamışsınız ilişkinizi. Çok fazla insanın gözü üzerinizde olmuş. Ama ben şurada şunu görüyorum. Hala birbirini seven iki insan görüyorum. Hala birbirine tutkulu, hala birbirine aşık. Yapmanız gereken e, biraz gözlerden uzak durmak. İlişkinizi veya beraberliğiniz hakkında başkalarıyla konuşmamak ya da konuşsanız bile mecbur sebepler olması lazım. Yani kendi içinde, içinizde yaşadıklarınızı başkalarına anlatmamak. İnsanlara laf vermemek. Toplumdan biraz kendinizi uzaklaştırmak ya da soyutlamak. Bu sayede tekrar kötü enerjiler ortadan kalkacaktır. Kötü gözler üzerinizden kalkacaktır. Tekrar birbirinize tutkulu bakacaksınız. Yarım kalan hayaller, düşler ya da planlarınız kesinlikle kaldığınız yerden devam edecek.
Hatta hemen şurada e, lale var. Sağlık problemleri ya da depresyon haliniz varsa bu da ortadan kalkacak. Ee, yaşanan hayal kırıklıkları veya kalp kırıklıkları da kesinlikle son bulacak. Çünkü tertemiz bir fincan. Tabağa geçince tabakta bir sürü göz var. Görüyoruz işte buralarda, şuralarda. Bir de şurada bir lamba var. İnşallah bu gözyaşları mutluluktan olacak. Lamba da inşallah bir dilekçini sizin için çıkacak ve kalbinizden, gönlünüzden geçen bir dileği kısa sürede yerine getirecek. Şimdi sırada ikinci fincanım var arkadaşlar. Beyaz fincanım.